Ben de sizinle oynayabilir miyim? Salıncağa ben de binebilir miyim?
Biz mor kuşlarla arkadaş olmayız. Hem mor kuş mu olurmuş? Hemen bu oyun alanını terk et, yoksa senin canını yakarız. Bu mor kuşla konuşmayacaksın.
Bana neden böyle yapıyorlar?
Bu maruz kaldığın şeyin adı zorbalık ve zorbalık herkese zarar verir.
Ama biz zorbalık yapmıyorduk. Şaka yapıp oyun oynuyorduk.
Kimsenin canı yanmıyorsa, herkes eğleniyorsa, herkes katılıyorsa bunun adı oyundur. Oyun alanında arkadaşınıza fiziksel zarar verirseniz bu zorbalıktır. Başkalarına onu üzecek lakaplar takıp boyu, kilosu, kıyafetleri, gözlüğü veya konuşma şekliyle dalga geçiyorsanız bu da zorbalıktır. Sizin grubunuza katılmak isteyen bir kişiyi aranıza almayıp onu dışlıyorsanız bu da zorbalıktır. Geçen gün senin beneklerinle, tüylerinle dalga geçtiklerinde sen de çok üzülmüştün. Hatırlıyor musun? Şimdi de renginden dolayı mor kuşu dışlaman ona kendini çok kötü hissettiriyor. Oyunla zorbalığı ayırt etmeyi öğrenmeli ve zorbalığa hiçbir alanda izin vermemeliyiz.
Sen de bizimle beraber salıncağa binebilirsin.
Çocuklar, eğer siz de zorbalığa uğrarsanız ya da zorbalığa maruz kalan biriyle karşılaşırsanız bunu bir yetişkinle mutlaka paylaşın. Bu kişi bir öğretmen, aile üyesi veya güvendiğiniz bir yetişkin olabilir. Unutmayın ki zorbalığa uğramanız sizin hatanız değil. Utanmanız gereken bir şey hiç değil. Bu nedenle susmayın ve yardım istemekten çekinmeyin. Zorbalığa hep birlikte dur diyebiliriz.